Ben Muharrem İldokuz, Milli Eğitim Müdürlüğü Arama Kurtarma Ekip Lideriyim. Şu anda Melekli Karakoyun arasındaki AFAD eğitim e, ve tatbikat alanındayız şu anda. E, şu alan yapılırken levhalarda, e, yol açımında bize destek olan, e, her türlü imkanı bize sağlayan İl Özel İdaresi Müdürü Sayın Kasım Çarman'a çok teşekkür ediyorum. Şu anda AFAD, J A K, Milli Eğitim, M E B, AKUP e, ve UMKE'nin katıldığı şu anda bir tatbikattayız. E, tatbikatta e, başarıyla e, devam ediyor tatbikatımız. Şu alanın tamamen organizesinde, e, yapımında, levhalarda, yol açımında bize destek olan Kasım Çarman'a tekrar teşekkür ediyorum. Çok sağ olun Sayın Müdürüm.
AFAD İl Müdürlüğü olarak düzenlemiş olduğumuz kırsalda arama kurtarma faaliyetlerinde seçmiş olduğumuz alanda il özel idaremizin yapmış olduğu çalışmalar sonucunda e, gerçekten ulaşım anlamında olsun, hareket anlamında olsun büyük kolaylıklar sağlamışlardı bizlere. E, kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Bu hizmetlerin devamını diliyoruz.
Iğdır İl Özel İdaresi'ne e, Spor Vadisi'nde yapmış olduğu levhalar, yollar ve aynı zamanda araç park alanları için e, Iğdır'ın gelişmesinde öncülük yaptığı ve Iğdır'ın sportif manada yükselmesine zemin hazırladığı için Türkiye Dağcılık Federasyonu Iğdır İl Temsilciliği olarak teşekkür ederiz.
Ümit Sönmez, İskender Iğdır Ağrı Dağı Dağcılık ve Doğa Sporları Kulübü Yönetim Kurulu Başkanıyım. Şu anda Spor Vadisi'ndeyiz. Yeni yeni yapılan bir spor vadisi burası. Bizim e, doğa sporları anlamında en çok kullandığımız alan İrem Bağları içerisinde. Bugün e, altı Şubat depreminin yıl dönümünde yapacağımız doğada arama kurtarma tatbikatının provasını yaptık. E, bu vesileyle burası artık AFAD'ın da eğitim sahası oldu. Biz de e, bu alanda, burası volkanik bir alan. Doğa yürüyüşü yapıyoruz. Buranın kayısı bağları çok güzel. Spor vadisinin bu alanın içinde yer alması çok yerinde olmuş. Ee, aynı zamanda boulder dediğimiz ipsiz kaya tırmanışı, bu volkanik taşlarda o spora başladık şimdi. Bizi heyecanlandıran, sık sık geldiğimiz dört mevsim e, güzelliğiyle bizi kendisine çeken bir yer. E, aynı zamanda bu spor vadisi içerisinde bisiklet rotası da var. Biz e, ana branşlarımızdan bir tanesi de bisiklet. Burada bir dağda bisiklet yarışı, e, daha doğrusu dağ bisikleti yarışı da organize edeceğiz. Bunun da heyecanı içerisindeyiz. E, bu spor vadisinde emeği geçen başta İl Özel İdaresi Genel Sekreteri Kasım Çarman olmak üzere herkese teşekkür ediyorum. Aktivitelerimizi bu alanda biz de heyecanla yapmak için sabırsızlanıyoruz.
Ülkeyi de çeksin de abi, bir ülkeyi çek.